Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte simit poğaça yapacağız. Öncelikle hamurumu yoğurmakla başlıyorum. Bir yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı şekeri ilave edip şeker ve kuru maya eriyene kadar karıştırıyorum. Eridikten sonra 1 tatlı kaşığı tuzu, 1 kahve fincanı sıvı yağını ekleyip tekrardan karıştırıyorum. Sonrasında kontrollü bir şekilde un ekliyorum. Benim hamuruma 5,5-6 su bardağı un yeterli geldi. Sizin de ölçülerinize göre, unun markasına göre un miktarı değişebilir. O yüzden kontrollü eklemekte fayda var. Hamurum kulak memesi yumuşaklığında kıvam aldıktan sonra 1 saat boyunca mayalanması için ılık bir ortamda bekletiyorum. Hamurum mayalandıktan sonra bu şekilde havasını alıyorum ve iç harcı için 12 adet kare kare doğranmış olan kaşar peynirimi ve bir kabın içerisine 2 yemek kaşığı pekmezi, 1 çay bardağı su ile sulandırıyorum. Daha sonra başka bir kabın içerisine beyaz susam ekliyorum. Ve hamurumu bu şekilde yuvarlak bezeler elde edip sonrasında elimde açıp arasına kaşar peynirini koyuyorum. Ve sonrasında tekrardan yuvarlıyorum. Bu işlemi bütün hamur bitene kadar uyguluyorum. Sonrasında hamurlarımı ilk önce pekmeze, daha sonra susama bulayıp yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alıyorum.
Bu işlemi bütün hamur bitene kadar uyguladıktan sonra tepsi mayası için 20-25 dakika kadar ılık bir ortamda tekrardan bekletiyorum. Tepsi mayası aldıktan sonra 180 derecede kontrollü bir şekilde pişiriyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra servis edebilirsiniz. Benim poğaçalarımın son görüntüsü bu şekilde. Görüntüsü de tadı da çok güzeldi. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.